Selam Havsan Robotik'e hoş geldiniz. Ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte önceki videoda yaptığımız Arduino giriş dersinin devamı olarak DijitalPin kullanımını, bu konuda buton kullanımını ve butonla birlikte LED'imizi yakıp söndürmeyi sizlerle beraber göreceğiz. Şimdi donanım kısmıma geldim. Gördüğünüz gibi elimizde bir adet breadboard'umuz var, bir adet LED'imiz var, bir adet direncimiz var, bir adet butonumuz var, bir adet Arduino'muz ve burada çeşitli jumper kablolarımız var. Öncelikle bunların ne olduğuna bir bakalım. Şimdi direnç, LED'den başlayalım ya da. Şimdi LED gördüğünüz gibi çeşitli renklerde olan, bir ucu artı bir ucu eksi kısmında olan, uzun ucu artı kısa ucu eksi oluyor. Gördüğünüz gibi bunu ayırt etmek için ben uzun olan bacağını şöyle katladım. Bu şekilde bir basit bir LED'imiz var. Onun dışında butonumuz var. Yine çeşitli amaçlarla, çeşitli projelerde kullanabileceğimiz bir buton. Kullanıcıyla giriş yapmasını sağlayan bir buton. Üzerinde gördüğünüz gibi eksi kısmı var. Ortada boş bir kısım var. En solda S yazan bir kısım var. Ne demek bunlar? Eksi kısmı yine GND oluyor. Yani eksi kısmı oluyor. Ortada hiçbir şey yazmayan kısım bazı sensörlerde böyle oluyor. Genelde sinyali ve GND'yi belli ediyor. Ortaya bir şey yazmıyor. Genelde çoğu sensörde bu o kısmın VCC olduğu anlamına gelir. Yani 5 voltu bağlayacağımız kısım anlamına gelir. En solda ise S yani sinyal kısmımız var. Buradan da pin bağlıyoruz. Dijital pine bağlıyoruz bunu. Ondan sonra direncimiz var. Nedir bu direnç? Direnci şu amaçla kullanıyoruz. Mesela ben şu an LED'imi yakmak istiyorum ama ben LED'ime direkt Arduino'dan gelen gücü bağlarsam LED'im bu güce dayanamaz ve LED'im patlar. Bir daha da kullanamam o LED'i. Bu yüzden biz LED'i bağlarken veya başka çeşitli sensörlere bağlarken aşırı güç alıp patlamaması, kullanılmaz duruma gelmemesi için bu şekilde dirençler kullanıyoruz. Breadboard'umuz var. Nedir breadboard? Breadboard'un temel bir mantığı vardır. Burada daha geniş bir çalışma alanı sunar bize. Arduino'dan aldığımız pinleri direkt buraya bağlayabiliyoruz. Birazdan daha detaylı anlatacağım zaten. Kullandığımda göreceksiniz. Burada da jumper kablolarımız var. Bu kabloları da sensör bağlamak vesaire, yani Arduino ile sensör arasında iletişim yapmak için arada kullandığımız kablolardır.
Şimdi isterseniz gelin önce bir LED'i bağlayalım. Aldım LED'imi. Breadboard üzerinde rastgele bir yere, mesela şu kısma takıyorum. Gördüğünüz gibi bu tarafı uzun bacağı, şöyle yan göstereyim. Şu taraf uzun bacak, arkadaki kalan tarafı ise kısa bacağı oluyor. Şimdi geldim buradan direncimi bağlıyorum bu defa. Bu şekilde direncimi LED'in uzun bacağına direnci de bağlarken bu şekilde direncimin bir ucunu LED'in uzun bacağının olduğu kısma, diğer ucunu da herhangi bir yere bağlıyorum. Bu şekilde bağladık. Şimdi Arduino'dan güç alalım. Arduino'dan güç alırken şunu da yapabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi 2 adet ve burada da yine 2 adet renkli sütunlarımız var. Artı ve eksi olmak üzere. Bu sütunları şöyle kullanabiliriz. Bu sütunlar dikeylemesine sütunlardır. Yani bağladığımız gücü dikeylemesine dağıtır. İç taraftakiler ise yataylamasına dağıtan kısımlardır. Biz buradan mesela 5.5 voltu şöyle görüyorsunuz. 5 voltu, 5.5 dedim, özür dilerim. 5 voltu böyle aldım. Buradan artıya takıyorum. Bu sayede ne olmuş oldu? Bu sıramızın hepsi artı olmuş oldu. Yani 5 volt olmuş oldu. Aynısını GND için yapacağım. Geldim buradan GND'yi aldım ve eksi kısma bağladım. Bu sayede de ne olmuş oldu? Bu defa bu sıranın hepsi eksi olmuş oldu. Yani hepsi GND toprak olmuş oldu. Çeşitli isimleri var. Şimdi gelip buradan artımı alacağım. Şöyle 2 adet kablo alayım. Evet, güzel. Geldim buradan artımı aldım. Artımı nereye bağlayacağım? Direncimin diğer ayağına bağlayacağım. LED'le buluşmadı ayağına. Buradan alıyor çünkü. LED'in artı kısmına dağıtıyor gücü. Aynı işlemi bu defa da LED'in kısa bacağı için GND'den alıp gücü LED'in kısa bacağına verdiğim gibi zaten değdiği gibi kablo yanmaya başladı. Görüyorsunuz şu anda mavi LED'im mavi mavi yanmaya başladı. Temassızlık tamam. Şöyle daha biraz şöyle uzağına takayım. Tamam, böyle daha güzel. Gördüğünüz gibi şu anda LED'im sürekli bir biçimde yanıyor. Çünkü şu an herhangi bir kod yazmadık. Butonla ilgili, butonla etkileşime geçmesi için bir kod yazmadık. Bu yüzden şu anda LED'imiz güç de aldığı için sürekli bir biçimde yanıyor. Şimdi gelin butonumu takayım. Butonum gördüğünüz gibi sağ tarafında S, sağ tarafında S, sol tarafında eksi kısmı var. Takıyorum butonumu.
Güzel. Evet, şimdi isterseniz gelin birlikte bir butonu da takalım. Butonumuz gördüğünüz gibi sağ tarafın, yani sol tarafında size göre S, sağ tarafında ise eksi kısmı bulunuyor. Ortada da dediğim gibi VCC olmuş oluyor. Geliyorum. Ortadaki kısma şöyle artımı taktım. Geldim buradan VCC'mi çoğaltmıştım. VCC'ye bağladım. Aynı işlemi şimdi GND için yapıyorum. Geldim buradan eksimi yani GND'mi aldım. GND'mi geldim buradan eksi kısmına bağlıyorum. Evet. Ve bir de sinyalimiz kaldı. Sinyalimizde öncelikle şunu takalım butonumuza. Geldim böyle taktım. Sonrasında bunu da diğer ucunu mesela buradan dilediğimiz bir pine bağlayabiliriz. Ben mesela 7. pine bağlıyorum. Bu şekilde bunu da 7. pinime bağladım. Şu anda butonumuz da çalışmaya hazır bir durumda. Sadece kodunu yazmamız gerekiyor. Şimdi isterseniz gelin birlikte kod kısmına geçelim. Ama kod kısmına geçmeden önce LED'imizi butonla kontrol etmek için LED'imizin şu gelen VCC kısmını yine burada kalacak. Şuradan VCC değil, bunu da bir dijital pine bağlamamız gerekiyor. Çünkü o VCC'de kalırsa LED'imiz butondan bağımsız olarak sürekli bir biçimde yanar. Gelip o yüzden bunu da mesela 8. pinime bağlıyorum. 8. dijital pinime bağlıyorum. Evet. Şimdi artık donanım kısmımız tamamlandı. Kod kısmına geçelim. Şimdi geldik kod kısmına. Kod kısmında en başta bir pinlerimizi tanımlayalım. Int led pin diyelim. LED pinimi 8. pine bağlamıştım. Evet. O yüzden int led pin 8 diyorum. Altına da int buton pin eşittir 7 diyorum. Onu da 7. pine bağlamıştık. Onun dışında bir de int buton durum diye bir şey tanımlayalım. Bu da şu an 0'da olsun boştayken. Buradan da butonumuzun durumunu okuyacağız. Bunu kullanmamız gerekiyor. Setup'a geldim. Pin mode, LED pin, output diyorum. Çünkü LED pin geçen videoda dediğim gibi bir çıkış pinidir. Yani buradan bize bir çıkış geliyor. Yine pin mode, buton pin, Input diyorum. Neden? Çünkü buton bize bir giriş sağlıyor. Yani oradan kullanıcı bir giriş yapmış oluyor. Bunları yaptıktan sonra döngümün içerisine geliyorum. Döngümün içine geldikten sonra buton duruma eşittir diyorum. Digital read, dijitalden bir şey okuyorum. Buraya da buton pin diyorum. Ne yapmış oldum burada? Digital read fonksiyonuyla buton pinimin değerine bakıyorum. Buton pinim 0 veya 1 değer üretiyor. Bunu da buton duruma atamış oluyorum. Geliyorum, sonrasında bir if fonksiyonu açıyorum. If fonksiyonuma da buton durum eşitse high'ta, yani yüksekse, tetiklenmişse digital write led pin high diyorum. Else digital write led pin bu defa low diyorum. Bu şekilde kod kısmını da yapmış olduk. Geliyorum, yukarıdan upload diyorum. Bakalım herhangi bir hata alacağız mı? Almamamız lazım. Evet, almadık da onu upload yazımız geldi. Şu anda herhangi bir hata almadık. İsterseniz gelin bir de bir Arduino'nun üzerindeki değişimleri gözlemleyelim. Evet, şimdi gördüğünüz gibi LED'imiz şu anda yanıyor. Butonumuz burada. Butonuma basılı tutuyorum ve LED'im sönüyor. Bırakıyorum, LED'im yanıyor. Basılı tutup low duruma getirdiğimde LED'im söndü. Bıraktığımda LED'im yandı. Evet, bu dersimizde sizlerle birlikte DijitalPin kullanımını ve bu kapsamda buton ile LED'i yakıp söndürmeyi gördük. Bir sonraki dersimizde analog girişi kullanmayı öğreneceğiz. Sizlere bir faydam olduysa ne mutlu bana. İsterseniz aşağıdan abone olup videoyu da beğenebilirsiniz. Hoşça kalın.